Arkadaşlar merhaba. Dördüncü dersimizle devam edelim. Ders dördümüz. Maksiller lateral kesici diş, üst yan kesici dişi anlatacağız arkadaşlar bugün. Altta görmüş olduğunuz Latince ismi tekrardan çözümleyecek olursak. Dişimiz kesici bir dişmiş, daimi bir diş, kalıcı bir diş, yetişkin bir dişiymiş, lateral diş yani yan dişmiş ve superior dediğimiz üstte yer alan bir dişmiş arkadaşlar. Yani maksiller lateral kesici dişin Latincesi de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çözümlemeler yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bağlantılar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Abone olup takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, daha önce de dediğim gibi maksiller lateral dişin ve bütün dişlerin görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yanlarında isimlendirmesi ve numaralandırması yer almaktadır. Buradaki dişimizi şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, şu an şu dişlerden bahsediyorum. Daha önce bu iki dişi görmüştük zaten. Bu neydi? Maksiller santraldi. Maksiller santral dişlerin distal kısımlarına doğru maksiller lateral dişler yer almaktadır. Maksiller ne demek arkadaşlar? Üst çenede demek. Yani üst çene santral dişlerinin yanında maksiller lateral dişlerimiz yer almaktadır. Ne demiş zaten arkadaşlar? Dişlerin distal yüzeyleriyle komşudur, kontaklıdır demişiz ve bunu anlattık arkadaşlar burada. Maksiller lateral dişler maksiller santrallere benzer ancak biraz daha küçüktür arkadaşlar. Bu bilgiyi de burada söyleyebiliriz. Devam edecek olursam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dişin yine santralde olduğu gibi kök apeksi, servikal çizgi, kron, insizal kenarı yer almaktadır. Kök apeksi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Kökü servikal çizgi ile apex arasında yer almaktadır arkadaşlar. Kronu yine servikal çizgi ile insizal kenar arasında yer almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi yine bu dişte kesici bir diş olduğu için insizal kenar mevcuttur. Kronda arkadaşlar bu kısım görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında arkadaşlar mezyal ve distal boyutunda yine mezyodistal genişlik dediğimiz zaman bunu ele alıyorduk. Mezyal ve distalde genişlik diyorduk. Mezyodistal servikal boyutu dediği zaman da arkadaşlar bu kısmı alıyorduk. Yani mezyodistal genişliği ile mezyodistal koledeki, servikaldeki genişliği, boyutu veya çapı diyebilir arkadaşlar. O zaman bunu düşüneceğiz. Mezyodistal genişlik, boyut veya çap dediği zaman da burayı düşüneceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde labial yüzümüz var. Palatinal yüzümüz var arkadaşlar. Burada da ikisi arasındaki yer kalınlık olarak isimlendiriyoruz arkadaşlar. Labiopalatinal kalınlık dediği zaman bunu düşüneceğiz. Labiopalatinal koledeki kalınlık dediği zaman bunu düşüneceğiz arkadaşlar. Kısaca böyle ilerliyor. Veya çap diyebiliyorduk arkadaşlar. Genişlik ve kalınlık yerine aynı şekilde iki tane çap yazabiliyorlar arkadaşlar. Yani genişlik de demez, kalınlık da demez. Şu olabiliyor yani. Mezyodistal çap da diyebiliyor. Labiopalatinal çap da diyebiliyor arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir hata olmuyor.
Ancak kalınlığı meziodistale diyemiyorsunuz arkadaşlar. Meziodistal genişliktir. Devam edecek olsam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üst orta kesicimiz, yani maksiller santral dişimiz bu arkadaşlar. 11 numaralı dişmiş. Gördüğünüz gibi demek ki orta hattımız şuradan geçiyor arkadaşlar. Şöyle gösterecek olsam. Orta hat buradan geçiyor. Üst yan kesici dişimiz de 12 numaralı dişmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dişler birbirini andırıyor arkadaşlar. Burada şöyle okuyalım burayı. Maksiller santral dişe benziyormuş lateral dişimiz. Santral dişe göre daha küçük boyutta, daha belirgin morfolojidedir. Daha belirgin morfoloji derken arkadaşlar şu kısımlara bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlar biraz daha yüzeyseldir. Ancak burada arkadaşlar daha derin oluklara sahiptir. İşte bundan bahsediyor aslında daha belirgin morfoloji derken. Maksiller lateral diş oklüzyon düzleminden 0.2 ila 1 mm uzakta konumlanmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar oklüzyon düzlemi ne? Baştan silelim her tarafı. Şöyle rengimizi de mavi rengi alalım. Evet arkadaşlar geldim. Oklüzyon düzleminden uzakta. Oklüzyon düzlemi hattı arkadaşlar şurasıdır. Hani biz daha önce dişlere şöyle çiziyorduk ya. İşte burası arkadaşlar bu çizdiğim dik çizgi orta eksen. O zaman burası da arkadaşlar oklüzyon düzlemi. Yani yatay olan oklüzyon düzlemi. Zaten bunu bahsetmiştim daha önce arkadaşlar. Maksiller santral diş oklüzyon düzlemine görmüş olduğunuz gibi temastadır arkadaşlar. Ancak maksiller lateral diş arkadaşlar oklüzyon düzlemine temasta olmaz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde biraz daha yukarıya doğrudur. Ve bu uzaklık da arkadaşlar 0.2-1 mm uzaktadır. Bu ölçüyü bilebilirsiniz arkadaşlar. Ancak şunu bilin. Maksiller santral temastayken lateral temasta değil ve biraz yukarıda. Bu ölçüde 0.2 ile 1 mm uzaklıkta. Mezyalden distale doğru uzaklığın artacağı şekilde konumlanmıştır. Yani mezyalden distale derken arkadaşlar yine şu tarafın uzaklığıyla bu tarafın uzaklığının arasında mesafe var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oklardan da gösterecek olsam. Yani şöyle bir eğime sahip arkadaşlar yine dişte. Şurasını mezyal olarak düşüneceksek burasını distal olarak düşünüyoruz. Şey gibi gelebilir arkadaşlar. Ters gibi gelebilir ancak dişimiz şöyle yukarıda olacağı için oklüzyon düzlemimiz de burada arkadaşlar. Yani şu an bu dişin doğal görüntüsü arkadaşlar. Maksiller santralde biraz daha kron üstte şeklinde çizmiştim. O görüntülere dikkat edin arkadaşlar. Buradaki asıl şeyimiz bu şekilde olması gerekiyor. Mezyal üstte derken yani arkadaşlar mezyal oklüzyon düzlemini hattına yakın olarak düşünebilirsiniz. Devam edecek olursam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maksiller lateral diş hakkında bilgilere gelelim. Yine gıdaların çiğnenmesi arkadaşlar. Isırma, kesme, parçalama yapar. Konuşmada seslerin çıkarılmasına yardımcı olur. Maksiller santral gibi arkadaşlar yine aynı görevlere sahiptir. Dudağın desteklenmesini sağlar. Estetik görüntüler de önemlidir. Alt çeneye oklüzyonel kapasite rehberlik yapar. Yani kısaca arkadaşlar maksiller santralle Maksiller santralle aynı göreve sahip gibi düşünebilirsiniz. Kron boyutu 9 milim arkadaşlar. Kron boyutumuz şu şekilde 9 milim. Kök boyumuz 13 milim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kök boyumuz şurası 13 milim. Ve total diş boyumuz arkadaşlar şöyle gösterecek olursam 22 milim. Kök boyumuz santral dişle aynı arkadaşlar. Kron boyumuz biraz daha kısa. Demek ki santral dişten daha kısa bir dişimiz var elimizde. Kronun meziodistal çapı 6,5 mm. Koledeki meziodistal çapımız 5 mm. Demek ki ne oluyormuş arkadaşlar? Kolede biraz daha daralır dişlerimiz. Kronun labiolingual çapı 6 mm. Kronun labiolingual çapı servikal bölgede 5 mm olarak söylenmiş arkadaşlar. Şu an buradan arkadaşlar meziodistal çapı gösterebilirim size bu açıyla. Mezial burası neden? Kök distale doğru gitmiş arkadaşlar ve mezial kısım şurası sivri. Distal biraz daha genişledim arkadaşlar. Yani mezio burası arkadaşlar. Distal de burası. Mezio veya mezial gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Meziodistal çap dediği neresi arkadaşlar kronda? O zaman burası. Tekrardan silecek olursam hepsini daha dikkatli ve düzgün göstermek için mezial burası arkadaşlar. Distal burası. Kronun meziodistal çapı arkadaşlar burası. Evet. Meziodistal koledeki çapımız ne arkadaşlar? O zaman o da burası. Gördüğünüz gibi biraz daha kısa. Yani şurası 6,5 milimetreymiş. Burası da 5 milimetreymiş arkadaşlar. Bu şekilde bakabilirsiniz. Labiolingual çapı için arkadaşlar daha bir farklı açıdan, yani yan görüntüden görmemiz gerekiyor. Şu an karşıdan bakıyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Burada da palatinal görüntüsü var. Palatinaldeki bir görüntü. Kalsifikasyon başlangıcı 10. ay arkadaşlar. Diş kök hücrelerin birikmesi demiştik kalsifikasyona. Veya minerallerin birikmesiyle dişin temel yapısının oluşturulması arkadaşlar. Minenin tamamlanması 4-5 yaşlarında. Mineyi ameloblast hücrelerimiz yapıyordu. 4-5 yaşlarında demek ki bu dişimizin dış hatları arkadaşlar. Dişin dış hatları belirli olur. Dişin sürmesi 8-9 yaşları arkadaşlar. Kökün tamamlanması da 11 yaşları. Kök sayısı görmüş olduğunuz gibi bir tane. Tüberkülü bulunmuyor arkadaşlar. Gelişim lobu sayısı 4 tane arkadaşlar. Ne demiştik giriş bilgisinde? Birinci molarlar hariç. Bütün dişlerde arkadaşlar 4 lob vardı. Birinci molarlarda 5 lob var arkadaşlar. Pulpa boynuzu sayısı 1 ila 3 arasında değişkenlik gösterebildiği söylenmiş kaynaklarımızda. Kök ucu da distale doğru eğimlidir demişiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kök ucu distale doğru eğimli ve mezyal kısım kronda biraz daha şey arkadaşlar, sivri. Konjenital dediğimiz bir durum var arkadaşlar. Doğuştan gelen hastalıklar veya rahatsızlıklar olarak düşünebilirsiniz. Üst yan lateral kesici eksikliği en fazla olandır demişiz arkadaşlar. Üst yan lateral kesici ile bir dişimiz daha var arkadaşlar. Diğer sayfaya geçince söyleyeceğim sizlere. Bunların eksikliği doğuştan fazla. Şimdi bu eksiklik olursa nasıl bir görüntü oluyor ağızda onu göstereceğim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi konjenital eksiklik başlığımız. Genetik veya çevresel faktörler sebebiyle doğuştan oluşabilecek diş eksiklikleri mümkündür diye söylemişiz arkadaşlar. Klinik açıdan diş eksikliklerinin takibi yapılmasıyla ortaya çıkan sonuçta maksiller lateral diş eksikliği diğer dişlere göre fazla olduğu gözlemlenmiştir. Şimdi arkadaşlar maksiller lateral diş eksikliği fazla ancak bir dişimizin eksikliği de fazla. Bu da arkadaşlar alt ikinci küçük azı dişimizdir. Yani mandibular ikinci premolar diş de mandibular ikinci premolar diş de arkadaşlar maksiller lateral kesici diş kadar eksik olabiliyor. Şimdi burada daha fazla dediği şeye pek takılmayın arkadaşlar. Genel olarak konjenital eksiklik soruyorsa maksiller lateral kesici dişle mandibular ikinci premolar dişi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar eksiklik olduğu zaman nasıl bir görüntü oluyor bunu anlatalım. Gördüğünüz gibi santral diş, lateral diş, kanin diş. Normal arkadaşlar eksiklik olmadığı durumda biz bu şekilde bir dizilim hayal ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kanin oklüzyon düzleminde, santral oklüzyon düzleminde, lateral oklüzyon düzleminde değil ve 3 tane dişimiz var. Ancak eksiklik olduğu durumda, eksiklik olduğu durumu da şöyle lacivert şekilde çizelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi santral diş, kanin diş var. Lateral diş arkadaşlar bu arada olmuyor ve ağız içerisinde böyle bir görüntü oluyor. Bu arkadaşlar genel olarak olabiliyor. Yani siz de ağzınıza bakar ve kontrol ederseniz böyle bir durum görürseniz hani çok sıkıntı değildir. Ancak böyle bir durumun da varlığı söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Santral diş oluyor. Santral dişin hemen distalinde kanin diş oluyor. Bazı sorularda mesela distalinde temas eden diş nedir gibi sorular olabiliyor arkadaşlar. Orada biz konjenital eksiklikleri düşünmüyoruz. Normal standardı düşünüyoruz arkadaşlar. Aksi bir durum iddia edilene kadar bunu düşünüyoruz. Zaten normal hasta diyebiliyoruz vesaire diyebiliyoruz. Ancak aksi bir durum iddia edilene kadar santral, lateral, kanin diye düşünüyoruz. Ama bize spesifik olarak konjenital eksiklik işte veya çeşitli sıkıntılar, rahatsızlıklar olduğunu bildirirse arkadaşlar bu şekilde santral kanin kombinasyonda düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar devam edelim. Labial yüzeyine geldik. Dişin labial yüzeyinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mezial lob, işte santral lob ve distal lob olarak düşünebilirsiniz. Labial sırt dediğimiz bir şey var arkadaşlar. O da böyle labial sırt. Santral lobun ortasından veya üzerinden geçer arkadaşlar. Distolingual gelişim oluğumuz var. Gelişim olukları var arkadaşlar. Meziolingual gelişim oluklarımız yine var. Sonrasında dişe gelecek olsak arkadaşlar yana gelelim. Şöyle rengimizi kırmızı renk aldık. Distale doğru artan bir diş bükeylik yapısı vardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi distal tarafa doğru artan bir diş bükey yapısı var. Distal kenar mezyale göre daha yuvarlak veya geniş açılı. Mezyal kenarımız daha sivri arkadaşlar. Ekvator hattı servikal 1/3'tedir. Yani ekvator hattı arkadaşlar şu kısımda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ekvator hattımız burada arkadaşlar.
Maksiller santral dişe benzer olup daha dar ve kısa yapıdadır arkadaşlar. Evet, görmüş, maksiller santral buna göre daha büyük arkadaşlar. Oklüzyon düzleminden 0.2 ila 1 mm uzaktadır dedik. Tekrardan çizecek olsak şöyle bir oklüzyon düzlemi hayal ediyoruz arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi değmiyordu. Daha önce göstermiştik zaten. Üst orta kesici dişten daha belirgin labial sırtı vardır. Labial sırt neredeydi arkadaşlar? Santral lobun burasında yer almaktaydı. Bu kısımda bir labial sırt dediğimiz sırt var. Tamamdır. Mezial kenar distal kenara göre daha büyüktür dedik arkadaşlar. Şöyle çizecek olsak mezial kenar kırmızı olsun. Distal kenar da arkadaşlar şurası olsun. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı maviden daha büyüktür. Santral dişte olduğu gibi lobları ve oluklar gözlemlenebilir, daha belirgindir arkadaşlar. Bunu da zaten size göstermiştim. Buralardaki loblar ve oluklar arkadaşlar santral dişten daha belirgindi. Labialden palatinale doğru daralma gözlemlenir. Burası labial yüzey arkadaşlar. Labialden palatinale doğru dişte daralma gözlemlenir. Bunu size palatinal yüzeyi anlatırken göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan tam ayırt edemeyebilirsiniz. Kökün tümüyle distal eğimli olduğu belirgin şekilde gözlemlenir arkadaşlar. Bazı kaynaklarda kök ucu distal eğimlidir der arkadaşlar. Bazı kaynaklarda da kök tümüyle distal eğimli der arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kök biraz daha tümüyle distale doğru eğimli gözlemlenmiş arkadaşlar. Ancak kök ucu distal eğimli ile kök tümüyle distal eğimli arasında hani pek bir fark yok. Genelde kök apeksi distalde yönelimdedir. Onu bilseniz yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim palatinal yüze. Şimdi arkadaşlar demin ne dedik? Labial büyüktür palatinalden dedik diğer sayfada. Bunu gözlemlemek için arkadaşlar şu şekilde düşünün. Labial yüz şurası arkadaşlar şöyle. Pardon, palatinal yüz burası arkadaşlar. Palatinal yüz burası. Palatinal yüzden arkadaşlar şöyle baktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi kenarlarda bir boşluklar var. İşte burası arkadaşlar genişleyerek labial yüzeyi yapıyor. Yani palatinal yüzey biraz daha dar oluyor labiale göre. Aslında burada bize ondan bahsetmiş. Yani labialden baktığınız zaman palatinali göremezken palatinalden baktığınız zaman labiali görebildiğiniz için arkadaşlar demek ki labial yüzey palatinale göre daha büyük. Labial palatinale göre daha büyükse labialden palatinale doğru bir daralma söz konusu. Bunu bahsediyoruz aslında arkadaşlar. Dişin bu yüzeyden görüntüsü tepesi kolede, tabanı insizalde, yani tepesi kolede dediğimiz arkadaşlar burası. Tabanı insizalde dediğimiz böyle arkadaşlar bir üçgen görünümünde dişimiz var. Singulum var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi C şeklinde singulum var. Singulum. Palatinal fossamız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlarda palatinal fossa var. Mezial ve distal kenar sırtlarımız. Mezial distal mezial kenar sırtı arkadaşlar. Distal kenar sırtı. Maksiller santral dişe göre daha belirgindir.
Mezyal ve distal yüzeylerin bir kısmı gözükebilir dedik arkadaşlar. Bu işte mezyalde gözüken yüzey ve distalde gözüken yüzeylerimiz var arkadaşlar. Bunların gözükmesinin sebebi de palatinal kenarın labialden daha şey olmasıydı, dar olmasıydı arkadaşlar. Mezyal kenarı distal kenara göre daha büyüktür. Evet arkadaşlar, palatinal yüzeyinde de labial yüzeyinde olduğu gibi mezyal kenar distal kenardan daha büyüktür. Singulumdan palatinal fossaya uzanabilen palatinogingival oluk bulunabilir demişiz arkadaşlar. Yani singulumdan şöyle palatinal fossaya doğru tekrardan çizecek olursam arkadaşlar. Singulumdan fossaya doğru şöyle palatinogingival oluk bulunabiliyor arkadaşlar. Palatinogingival oluk da arkadaşlar çok yaygın bir şekilde bulunabiliyor arkadaşlar. Ağırlıklı olarak lateral kesici dişlerde gözlemlenebiliyoruz. Yani lateral kesici dişe biraz daha özgü bir şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ekvator hattı da bu kısımlarda arkadaşlar servikal 1/3 kısımlarında yer almaktadır. Devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik mezyal üzerine. Servikal çizgi kurvatörü 3 mm olarak söylemiş. Görmüş olduğunuz gibi servikal çizgi kurvatörü burası ve bu kurvatör arkadaşlar 3 mm'ymiş. Mezyal yüzü distal yüze göre daha büyüktür. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi distal yüzü anlatırken burayı da size gösteririm. Mezyali biraz daha büyük. Proksimal kontak alanı insizal ve orta 1/3 birleşiminde arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kronu 3 parçaya ayırıyorduk arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Parçalar tam eşit olmadı ancak. Şöyle düşünün arkadaşlar. Burası neydi? İnsizal. Burası neydi? Orta. Burası neydi? Servikal arkadaşlar. Proksimal kontak alanı insizal ve orta 1/3 birleşiminde. Orta ile insizalin birleşimi, yani şu kısımlarda proksimal kontak alanı yer almaktadır arkadaşlar. Mezyolabial kenar düzgün dış bükeydir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mezyolabial dediğimiz şu kısım arkadaşlar düzgün dış bükey demiş. Mezyolingual kenar servikalden insizale doğru demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Mezyolingual kenar bu kısım. Servikal neresi? Burası arkadaşlar. Belirgin dış bükey. Önce böyle dış bükey gidiyor arkadaşlar. Sonra hafif iç bükeylik yapıyor arkadaşlar böyle. Sonra dış bükeylik yapıyor. Bu kısımda da arkadaşlar bir şeyine bakabilirsiniz. Hani dış bükey, iç bükey kısımlar sorulabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edebilirsiniz buradan. Devam edecek olursam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, distal yüze geldim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi distal yüzde arkadaşlar. Normalde distal yüzey şurası. Şöyle bitiriyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi labialden biraz daha görüyorsunuz. Bunun görmenizin sebebi de arkadaşlar mezyal yüzün biraz daha büyük olması. Yani karşılığında arkadan bir şeyler daha görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz kısım küçüktür. Mezyal yüze benzer, mezyalden daha küçük ve dış bükey yapıdadır demişiz arkadaşlar. Servikal çizgi kronu 2 mm arkadaşlar. Servikal çizgi kurvatürü 2 mm. Proksimal kontak alanı orta 1 bölü 3'te. Ne dedik arkadaşlar? Mezyaldeki şeyler biraz daha yüksek oluyordu. Yani mezyalde insizal orta 1 bölü 3'teyken burada orta 1 bölü 3 demiş. Yani mezyalde bu kısımdayken arkadaşlar mezyal kırmızı renkli olsun düşünün. Distalde biraz daha buralarda kalıyor arkadaşlar. Ondan bahsediyor. Kron apeksi ile kök apeksinden geçen düz çizgi kökün uzun ekseninin ortasından geçer demişiz arkadaşlar. Kök apeksimiz burası. Kron apeksimiz burası. Buradan geçen düz çizgi arkadaşlar şeyi kökün ortasından uzun eksenden geçebiliyor arkadaşlar.
Kök üzerine uzanan oluklar mezyal yüzdeki oluktan daha geniştir demişti arkadaşlar. Burada köklerin orta kısımlarında hepsini silecek olsam arkadaşlar şöyle sildim. Rengimi de şöyle biraz daha koyu yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlarda oluklar mevcut arkadaşlar. Ve genelde arkadaşlar bu bir şey bilgidir yani. Distaldeki bu oluk, distalde yer alan oluk, mezyaldekinden dar, pardon mezyaldekinden geniştir arkadaşlar. Geniştir ve biraz daha belirgindir arkadaşlar. Kök üzerinde uzanan oluk mezyal yüzdeki oluktan daha geniştir demiş buradaki bilgimizde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani mezyalde bu oluk şöyleyken arkadaşlar. Mezyalde böyleyken arkadaşlar. Mezyal. Distalde bu oluk biraz daha geniş oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim ekstra olarak. Evet arkadaşlar, geldik insisal yüzeyimize. İnsisal yüzeyde bakalım. Bu yüzden bakıldığında labiolingual ve cingulum bölümleri gözükebilir arkadaşlar. Burası labial arkadaşlar. Burası lingual ve cingulum bölümleri gözükebilir. Demin bahsettiğimiz palatinogingival oluk da arkadaşlar işte bu şekilde kırmızı renkli görmüş olduğunuz gibi burada yer alıyor arkadaşlar. Şöyle rengimizi gene koyu bir rengi alalım. Kesici kenar yüzü üst orta kesici dişe göre daha kısa ve daha eğimlidir demiş arkadaşlar. Kesici kenar yüzü yani burası arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kısa ve eğimlidir arkadaşlar. Meziodistal genişliği yani şu kısım arkadaşlar. Labiolingual yani şu kısımdan daha fazlaymış arkadaşlar. Şöyle hepsini silelim. Tekrardan gösteriyorum. Meziodistal genişlik arkadaşlar. Labiolingual'de kırmızı yaptım. Buradan daha fazlaymış. Labial yüzey tarafında belirgin yay formu vardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mezyalden distale doğru belirgin bir yay formumuz var. Meziolingual ve distolingual açılar yuvarlak şekildedir arkadaşlar. Yani meziolingual açı dediğimiz arkadaşlar şu kısımlar, bu kısımlar biraz daha yuvarlak şeklinde. Singulum ortaya yakındır arkadaşlar. Singulumu ortaya yakınmış. Görmüş olduğunuz gibi şuralardaki mesafeler biraz daha eşitmiş demiş. Palatina gingival oluğu distale doğru singulum üzerinden uzanabilir demiş arkadaşlar. Palatina gingival oluğu da bahsetmiştim zaten. Distalde de olabiliyor bazen, mezyalde de olabiliyor arkadaşlar. Bu konuda net değil ancak lateral dişte bir palatino gingival oluğun olmasını bildiğiniz zaman yeterli olacaktır arkadaşlar. Geldik köke arkadaşlar. Kökte tek köklü görmüş olduğunuz gibi. Kökün labiolingual kalınlığı meziodistal kalınlığının yaklaşık 2 katı kadardır demiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kalınlığımız buranın yaklaşık 2 katı kadar olduğunu söylemiş. Kök boyutu üst orta kesici dişle genellikle eşittir demiş arkadaşlar. Bunu zaten başlangıçta belirtmiştik. Kökün mezyal ve distalinde dişin uzun eksenine paralel olacak oluklar bulunabilir demişiz. Yani burada arkadaşlar oluklarımız yer alabiliyor. Kök distale doğru eğimlidir demişiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kökte distale doğru bir eğimimiz söz konusu. Bu oluklardan arkadaşlar şurada yer alan oluklardan distaldeki daha geniş ve belirgin olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Mezyaldeki daha dar oluklar yer alıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaynakçamız bu şekildeydi. Maksiller lateral diş hakkında verilebilecek bilgilerimizi sizlerle paylaştık. Görmüş olduğunuz gibi bağlantılar kısmından bizlere abone olup takip edebilirsiniz. İnternet sitemize bakabilirsiniz arkadaşlar. Sorunuz olursa bu bağlantılardan ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.